Günaydın güzel insanlar ve kanalımıza hoş geldiniz.
To another day island. We jump into the chart for Bitcoin, Ethereum, you can see hundred seventy-six thousand people smash up thumbs up button.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın. Takımım bu ay iki yüz dolar kazanan yeni kişiyi seçti.
My team picked another winner. If you comment down below, every month Bybit is matching two hundred dollars each, giving away a thousand dollars Bitcoin pulled back a little bit just now.
Siz de kazanma şansına sahip olmak istiyorsanız videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Um, still pumping.
Bitcoin şu anda geri çekiliyor fakat hala pumplıyor.
We want to see where it's going. Let's jump into technical for Bitcoin now.
Şimdi teknik analize geçelim. Bu arada teknik trade yapıyorsanız ve teknik analizi daha iyi öğrenmek istiyorsanız finansal piyasalarda teknik analiz kitabını okuyabilirsiniz.
Uh, by the way, I recommend if you do technical trade and you're learning how to trade, read the book, uh, Technical Analysis in Financial Markets. It's the Bible.
Bu konuda gerçekten mukaddes bir kitaptır ve videonun altındaki Crypto Master kursumu alabilirsiniz.
You can also take my Crypto Master course, the link down below, where I teach you technical analysis for crypto and how to trade. And never forget technology is internet.
Ayrıca bunun yeni bir teknoloji olduğunu unutmamak lazım.
Don't be lost in the short-term price You're in, you're jumping into technology in the early days of its creation.
Kısa vadeli fiyat hareketlerinde kaybolmamak lazım. Çünkü Bitcoin, kripto ve blockchain teknolojisi gerçekten çok ama çok yeni.
Bitcoin and cryptocurrency is really new technology.
Şu anda Bitcoin'de ve kriptoda olan birisi hala çok erken zamanlarda kriptodadır.
It's blockchain technology. You have to really understand it. I also master course. Let's jump into Bitcoin now.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
We're going and Bitcoin right now.
Şimdi Bitcoin'e geçersek Bitcoin şu anda, pardon yeniden açmam gerekiyor.
I'll reopen it.
Evet, gördüğünüz gibi Ethereum'da bir pump söz konusu ki tam olarak tahmin ettiğim gibi Meta yüzde dört yükselmiş, T S M yüzde iki yükselmiş, borsada bir pump var ve Bitcoin'de günlük grafikteyiz.
Okay, charts. Ethereum is going about had a pump like the last few days. Actually, as I predict, Meta up four percent yesterday. T S M stock market pumping yesterday, which is good. In Bitcoin, um, on the daily charts, we're still the time to sell.
Şu anda Bitcoin'in zaman içerisindeki hareketine bakıyoruz.
So what you're looking at is Bitcoin moving the last few years. You can see up to sixty-eight, four K, thirty, twenty-nine K, sixty-nine K, and coming down.
Görmüş olduğunuz gibi altmış dört bin, yirmi dokuz bin, altmış dokuz bin ve on yedi bin beş yüz.
The time to sell Bitcoin was up here at the seventy, sixty-nine, seventy thousand dollar area.
Benim fikrime göre Bitcoin satım zamanı altmış dokuz bin dolardaykendi ve yirmi bin ile en kötü senaryo olan on iki bin dolar seviyesi de bence alım zamanı.
The time to be buying Bitcoin is down here toward from twenty thousand down to twelve thousand, I think worst case scenario. Um, Bitcoin has been bear flagging.
Bitcoin'de ayı bayrak formasyonu oluşuyordu ki otuz bin dolardan Haziran ayında aşağı yönlü olarak kırıldı ve büyük bir düşüş oldu ve şu anda bir başka ayı bayrak formasyonu var görmüş olduğunuz gibi.
You can see here, we, we broke down, we created this bear flag at thirty K in June, dropped down again, and now we're in another bear flag here, which is actually bearish. If that breaks, the target would be twelve thousand, and that's where we can buy a lot of Bitcoin.
Aşağı yönlü olarak kırılırsa fiyat hedefi on iki bin dolar.
But I've already started. Don't try to catch the exact bottom.
Oradan güzel alım yapılabilir fakat illa dibi yakalamaya çalışmak bence hata.
The time to be selling was up there. Um, time to be exiting, the time to be entering is down here.
Mesela Bitcoin satım yeri buraydı, evet.
From now where we are down.
Ancak Bitcoin şu anda dibe yakın ve bölerek düştükçe almak çok daha mantıklı.
So make sure you split up your capital all the way to twenty K. So that means if you have a, what I would do, say you have a thousand dollars, buy some here, three hundred dollars, buy some at seventeen K, three hundred dollars, buy some at twelve K, three hundred dollars.
Mesela benim bin dolarım varsa şu anki güncel seviyede üç yüz, on yedi binde üç yüz ve on iki binde yine üç yüz dolar yatırmak mantıklı.
If you had a million dollars, buy three hundred thousand here, three hundred thousand there, three hundred thousand there.
bir milyon dolar varsa üç yüz bin olarak bölmek daha mantıklı.
You always do your own due diligence and financial advice, but this is my mentality, um, when it comes to the markets.
Tabii ki de siz kendi tespitinizi kendiniz yapın. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
We also have a strong support at seventeen K.
Benim mentalitem bu şekilde.
We've got a lot of volume coming in, and what's interesting now is volume comes in when Bitcoin is pumping.
Bitcoin'de on yedi bin dolar da gerçekten güçlü bir destek.
So you can see the volume spike as Bitcoin goes up.
Şu anki ilginç olan şey Bitcoin pumplarken güzel hacimler görüyoruz.
That's a good sign. Volume spike as Bitcoin goes up, because before it used to be but volume spike, how much buying and selling is happening when Bitcoin would go down.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin artıyor, hacim de artıyor. Bu şahane bir şey. Önceden böyle değildi ve düşüşte de hacimin düştüğünü görüyoruz.
So now it's um, the volume is coming in when it goes up, so people are turning bullish here.
Bu Bitcoin için gerçekten harika bir haber ve insanlar tekrardan boğa moduna geçiyor.
Now we're still playing out in this channel here, the flag pole, the flag, flag, and I think we go to twenty-two thousand seven hundred at the top of the flag.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin hala burada bir tür kanalın içerisinde ve fiyat hedefi kanalın tepesi yirmi iki bin yedi yüz dolar.
Um, Squeeze Mom is going to green side on the daily still.
Squeeze Mom yeşil alanda, stokastik aşağı yönlü olarak dönmeye çalışıyor ve R S I da yine aşağı yönlü olarak dönmeye çalışıyor.
Stochastic is turning to head down actually, but still got more To move up. R S I is also turning to head down. So let's see, we need to get a strong movement up here, or we're going to come back down to
Bitcoin'de yukarı yönlü olarak güçlü bir harekete ihtiyacımız var. Çünkü aksi takdirde Bitcoin kanalın dibi olan on dokuz bin dört yüze kadar gelebilir ki tehlikeli olur.
down to this channel bottom, nineteen thousand four hundred, and that would be very dangerous because then um, if that happens, Bitcoin can break down to that twelve K area.
Çünkü aşağı yönlü olarak kırması halinde on iki bin dolar fiyat hedefi olur arkadaşlar.
So we need to start moving up here. It's very important. Bitcoin indicator bot fired a buy here, which is beautiful.
Bitcoin indikatör şu anda satın al sinyalini gösteriyor ki güzel bir şey.
Um, Crypto Guru bot is still red sell, and it's been a red sell since the start of the drop back in November.
Ve Crypto Guru Bot şu anda hala sat sinyalini gösteriyor.
You can see here it went, it went red sell back here on, oh no, in April forty-two thousand, and it's still red sell.
Nisan'ın başında zannediyorum ki sat sinyalini gösterdi ve şu ana kadar hiç satın al sinyalini göstermedi. Evet, yirmi iki Nisan'da bakın ve Bitcoin kırk iki bin dolardan on yedi bin beş yüze kadar düştü.
It hasn't flipped to a red, blue buy yet. Let's go in closer. So on the four hourly, stochastic very overbought, Bitcoin indicator bot firing a buy, a stochastic very overbought now.
Şimdi dört saatlik grafiğe gidersek stokastikte şu anda aşırı alım söz konusu ve Bitcoin indikatör şu anda satın al sinyalini gösteriyor. Fakat stokastik şu anda aşırı alım durumunda.
Um, Crypto Guru bot also firing a buy just yesterday, which is beautiful news.
Crypto Guru Bot da şu anda satın al sinyalini gösteriyor ki Bitcoin için şahane bir haber.
Crypto Guru bot switching to buy now. Um, Bitcoin indicator bot is firing also a sell up here.
Fakat Bitcoin indikatör satın al sinyalinden sonra şu anda sat sinyalini gösteriyor.
It fired a sell at the top there, looking at perfectly. You get these indicators in the master course. Stochastic is turning to head down, uh, but it's still over, still, but it's down.
Stokastik şu anda aşağı yönlü olarak dönmeye çalışıyor fakat hala aşağı yönlü olarak kırılmamış durumda.
If this red line crosses, we do expect a drop here.
Belki hala umut olabilir ve Squeeze Mom şu anda kırmızı alana doğru gidiyor ve R S I de yukarı yönlü olarak dönmeye çalışıyor.
Um, Squeeze Mob is going towards the red side now. R S I is turning to head down. So it looks like in the short term, we're gonna get a correction here.
Kısa vadeli olarak bir düzeltme olabilir ve Bitcoin muhtemelen yirmi bin üç yüz yirmi bin dört yüz dolara kadar gelebilir.
Most likely to the bottom of this channel, to this area here. So coming down to twenty thousand three hundred. Let's go in the hourly.
Saatliğe gidersek Squeeze Mom şu anda kırmızı alanda.
Squeeze Mob going to red side. R S I turning to head up.
R S I yukarı yönlü olarak gitmeye çalışıyor ve stokastik aşırı satım durumunda.
Stochastic turning to head up as well. So on hourly, we're oversold here.
Saatlik grafikte durum iyi gözüküyor.
Stochastic is on the R S I, are we doing any divergence?
Stokastik şu anda yukarı yönlü olarak dönmeye çalışıyor. R S I'de bir uyumsuzluk var mı bakayım.
Let's see if we have any divergences. R S I is making, no, it's kind of this, yeah, it's, it's matching.
Güzel haber şu ki R S I'da şu anda herhangi bir uyumsuzluk görmüyorum. Tamamen muhteşem bir şekilde eşleşiyor.
We don't have really a divergence here. So I would actually be going long here, in my opinion.
Bence Bitcoin'de burada long açmak mantıklı ya da buradaki küçük kanalın dibi olan yirmi bin üç yüze çekilmesini bekleyip daha sonra long açmak daha mantıklı.
Or I would go long after Bitcoin comes down to here. So I'd wait till Bitcoin comes down to here, twenty thousand three hundred ninety-one, and then go long, keep going up.
Bitcoin yirmi bin üç yüz doksan birden yukarı yönlü olarak sekerse long açacağım, ancak aşağı yönlü olarak kırarsa on dokuz bin iki yüze kadar short açmayı planlıyorum.
Um, if it breaks this twenty thousand three hundred ninety-one, we can then go short. So there's two areas here. We can short.
Şu anda iki senaryo var.
We can be shorting from twenty thousand three hundred ninety-nine, targeting, which would be six percent drop down to nineteen thousand.
Short açmak da long açmak da mantıklı. Şu anda iki senaryo var ve önce short'u göstereyim.
With ten x leverage, that'll be sixty percent movement.
yüzde altılık bir hareket söz konusu ve on x'lik kaldıraçta potansiyel olarak yüzde altmış bir kazanç söz konusu short durumunda görmüş olduğunuz gibi.
So that's a potential short on Bitcoin. Um, if we break that, if we break that twenty thousand three hundred ninety-nine, and we can go long on Bitcoin from here.
Long açılırsa eğer buradaki bence long açmak daha mantıklı. Burada kanalın dibinden yirmi bin dört yüz dolardan buradaki destek, hatta daha yukarısı hedeflenerek long açmak daha mantıklı.
If we bounce off twenty thousand four hundred, we can then be taking long to this resistance up here, twenty-two, actually it could go higher, to this resistance up here, twenty-two thousand seven hundred, which is eleven percent, that'll be two thousand three hundred sixty-eight dollars.
yirmi iki bin sekiz yüz dolar burada kar alma hedefi. Potansiyel olarak yüzde on birlik bir kazanç söz konusu ve iki bin üç yüz dolar değerinde bir kazanç söz konusu.
With ten x leverage, that'll be twenty thousand, twenty-three thousand dollars of profit. It's a hundred and ten percent.
on x'lik kaldıraçta yüzde yüz on yani yirmi üç bin yedi yüz on dolar potansiyel kazanç olabilir.
So long from there, from twenty thousand four hundred to twenty-two thousand seven hundred, That's a good long to be taking.
Bitcoin'de yapacağım long bu şekilde arkadaşlar.
And going short, if we break twenty thousand three hundred ninety-nine, going short to nineteen thousand, which will be seven percent profit per trade.
Aşağı yönlü kırılırsa short açacağım ve Bitcoin'deki short'um bu şekilde olacak. Ve buradaki potansiyel kazanç yüzde yetmiş civarında.
Those are the two short trades I would take on Bitcoin.
Şu anda Bitcoin hareketine göre iki türlü senaryo var ve siz de benim gibi trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
If you want to trade Bitcoin, um, underneath this video in the description, go down to the description of the video on your phone, and you can see Bitcoin and altcoin trading there.
Videonun altındaki Bybit linkine tıklayarak Bybit platformundaki dört bin dört yüz elli dolar değerindeki kayıt bonusunu alıp trade yapmaya başlayabilirsiniz.
You can buy spot, short, uh, Bitcoin. You can short and long Bitcoin, and you can trade altcoins as well. You get a four thousand four hundred fifty dollar bonus when you sign up to Bybit.
Bu link olmadan bonusların değeri sadece dört yüz dolar.
Make sure you go down in the description. And if you have a different Bybit account, if you signed up with someone else, um, create a new account, use this link to sign up and move your funds from the other Bybit account into this account, signing up with this account.
Bybit güvenli bir borsadır ve Bitcoin, Ethereum ve altcoin longu short'u yapılabiliyor ve spotta alım yapılabiliyor.
Make sure it's partner dot bybit, because my team made a deal with them.
Buradaki linke tıklarsanız kayıt bonusu dört bin dört yüz elli dolar.
You get a four thousand four hundred fifty dollar bonus, and, um, you part you become part of my trading team.
Takımın bu harika ortaklık anlaşmasını sizler için sağladı ve siz de bunun bir parçası olabilirsiniz.
So make sure you're using that link and join us in the live chat, new live Telegram alerts group.
Ayrıca Telegram grubuna katılmayı unutmayın arkadaşlar.
We've got an alerts group. It's free.
Şu anda Telegram'da bakalım kaç kişi var Telegram grubunda.
Uh, you can see here we have now two thousand seven hundred fifty-one subscribers.
Şu anda iki bin yedi yüz elli bir kişi var ki şahane bir yükseliş.
Um, and I share trades in here, and I'm talking about like different take profits and trades, and my students making massive gains in here.
Telegram grubunda trade'lerimi ve önemli Bitcoin haberlerini paylaşıyorum ve insanlar burada trade yapıp kar ediyor.
You can join us. It's a free Telegram alerts group. Now let's look at Ethereum.
Tamamen ücretsizdir ve siz de katılabilirsiniz.
Uh, also, my, my trades on Bybit right now, my Bitcoin trade is still two thousand nine hundred forty-three dollars in the profits, forty-nine percent.
Şimdi Bybit'teki trade'ime gidelim ve şu anda iki bin dokuz yüz dolar yüzde kırk dokuz karda.
It reached four thousand dollars in the profits last night, but pulled back a bit.
Dün gece dört bin dolara ulaşmıştı fakat şu anda birazcık geri çekildi.
So it's still three thousand dollars profit from a five thousand nine hundred dollar trade.
beş bin dokuz yüz dolar değerinde bir margin kullandım.
So my five thousand nine hundred dollars is now eight thousand dollars.
dokuz x'lik kaldıraçla şu anda elli üç bin dolar değerinde bir trade.
This is a fifty-three thousand dollar Bitcoin trade because I'm using five thousand nine hundred dollars with ten, nine x leverage.
iki nokta yedi Bitcoin'lik bir pozisyon ve şu anda yüzde elli şahane bir kar.
So it's a fifty-three thousand dollar trade, two point seven Bitcoin, up around almost three thousand dollars.
Görmüş olduğunuz gibi karım iki bin dokuz yüz dolar seviyesinde.
In here, I have two hundred nineteen thousand seven hundred, two hundred nineteen thousand nine hundred thirty-five dollars, almost two hundred twenty thousand dollars.
Şimdi Bybit'e gidelim ve bu hesapta elimde şu anda iki yüz on dokuz bin dokuz yüz dolar var.
I've got a hundred three thousand U S D T, and I've got three point six Bitcoin, seventy-six thousand dollars worth of Bitcoin.
Spot'ta elimde üç nokta altı adet Bitcoin var ve yüz üç bin dolar nakitteyim.
Um, that's where you can long Bitcoin. So to get that account, you go down below in the description of this video and you sign up to Bybit.
Tekrardan söylüyorum, Bybit linkine tıklarsanız kayıt bonuslarımız dört bin dört yüz elli dolar.
And also on Binance, I've still got a lot of Bitcoin on Binance long.
Linkler açıklama satırında. Şimdi Ethereum'a gelmeden önce Binance'e gidersek bakalım Binance'te durum ne?
So in Binance, in Binance, I have one hundred eighty-eight thousand dollars.
Evet, şu anda Binance'te de yüz seksen sekiz bin dolar var ve elimde yedi adet Bitcoin var ve kalan otuz sekiz bin dolar şu anda nakitte.
I've got seven Bitcoin in there, hundred forty-seven thousand dollars worth of Bitcoin, and thirty-three, thirty-eight thousand U S D T. So, um, I'm starting to stack Bitcoin. Now let's check out the trade on Ethereum.
Şu anda yapmaya çalıştığım şey olabildiğince fazla Bitcoin biriktirmek.
And you can also trade Ethereum on Bybit as well.
Şimdi Ethereum'a gelelim ve bu arada Bybit üzerinden Ethereum trade'i de yapabilirsiniz.
Let's look at Ethereum, hundred twenty, one thousand two hundred twenty.
Şu anda Ethereum bin iki yüz yirmi dolarda ve longum gerçekleşti.
That long played out. Um, this is kind of a, so we've got, this can be interpreted in two ways.
Şu anda Ethereum'da iki tane patern var.
So you either have this rising wedge, but in my opinion, it's a, it's a bullish pattern.
Bir tanesi yükselen takoz formasyonu ki ayı paternidir. Fakat bence bu boğa paterni olan yükselen üçgen formasyonu.
It's an ascending triangle. So builds pressure, builds pressure. We broke underneath and then we headed up.
Görmüş olduğunuz gibi aşağı yönlü olarak kırıldı ve retest'ten sonra aşağı yönlü olarak düşmedi.
That's very bullish. Because usually when you broke break out of a rising wedge, which it was, if you broke down, you retest and fail and head down.
Eğer yükselen takoz olsaydı retest'ten sonra büyük bir düşüş meydana gelirdi.
But instead of that, we broke underneath and we recovered very quickly.
Fakat bunun yerine tekrardan üçgene geri döndü ki bu gerçekten şahane bir haber.
So I'd actually be longing Ethereum here. Um, hourly, I'm getting bullishness, divergence on the R S I.
Şimdi R S I'ye bakarsak R S I'da bir tür pozitif uyumsuzluk olduğunu söyleyebilirim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi R S I'da pozitif uyumsuzluk var.
Stochastic is oversold on the hourly.
Stokastik şu anda aşırı satım durumunda.
Stochastic is overbought on the four hourly.
dört saatlikte aşırı alım var ve günlükte yine aşırı alım söz konusu.
It's stochastic is overbought on the daily. So I'd wait for a pullback on Ethereum first before going long.
Yani Ethereum'da long açmak için birazcık geri çekilmesini beklemek benim fikrime göre daha mantıklı.
Let's look on the four hourly, heading down hourly, heading up, movement heading up, so we're getting a recovery.
dört saatlik zaman aralığında düşerken günlük ve on beş dakikalık zaman aralığında yükseliyor. Bu yüzden beklemek bence daha iyi.
But it'd be better to take a long here.
Aa, bu arada iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde Ethereum ve görmüş olduğunuz gibi double dip formasyonu oluşmuş.
Oh, we're above the two hundred weekly moving average. Nice. We get a double bounce. This would be interesting. You can open a long here with a very tight stop on Ethereum.
Şu anda fikrimi değiştirdim ve Ethereum'da güncel seviyede long açmak daha mantıklı.
I'm opening a long here where we are, stop loss just beneath this two hundred weekly moving average and take profit at the top.
Stop loss iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altı ve kar alma hedefi de bin iki yüz seksen dolar.
So that's a beautiful trade. That will give you a five percent trade with ten x leverage, fifty percent trade, hundred x leverage, five hundred percent trade.
üç nokta doksan sekiz oranında şahane bir trade. Riske ettiğim her bin dolar karşılığında üç bin dokuz yüz seksen potansiyel kar söz konusu.
So this would be a very nice trade to take. three point nine eight ratio. For every thousand dollars you risk, you can make almost four thousand dollars in profits.
Ve görmüş olduğunuz gibi şahane bir trade ve Ethereum'da yapacağım trade bu şekilde.
That's the trade that I would take on Ethereum. Opening the trade at one thousand two hundred twenty, stop loss one thousand two hundred, take profit at one thousand two hundred eighty-three.
Ethereum'daki bu trade bin iki yüz yirmi dolarda açılacak. bin iki yüz dolar stop loss ve bin iki yüz seksen dolar kar alma hedefi.
And in the longer term, if Bitcoin, if Ethereum pulls back and Bitcoin pulls back, I would actually open a long from here, from one thousand one hundred eighty-four.
İşte ben trade'imi bu şekilde okuyorum ve daha uzun vadeli bir trade için Ethereum'un yükselen üçgenin dibi olan bin yüz seksen dört dolara çekilmesi beklenebilir ve burada büyük bir trade yapılabilir çünkü fiyat hedefi buradaki üçgenin uzunluğu kadar.
I would open a long to go a big distance, which would be the base of this triangle, this distance here. So if we can get, get that movement, we would have a potential of a massive long to be taken on Ethereum.
Burada hemen bakarsak potansiyel kâra, bir dakika arkadaşlar, hemen üçgenin uzunluğuna bakıyorum.
The base of this triangle would be here, thirty-eight percent movement.
Yükselen üçgen formasyonu yukarı yönlü olarak kırılırsa potansiyel kazancımız Ethereum trade'indeki yüzde yirmi yedi olabilir ve fiyat hedefi bin altı yüz elli dolarda.
Oh, so if it breaks out from here, we could be heading to almost one thousand six hundred fifty for Ethereum, which would be beautiful. Again, all these trading underneath the description of the video.
Söylediğim gibi bütün trade'leri Bybit üzerinden yapıyorum.
Sign up to Bybit, trade, you get that four thousand four hundred fifty dollar bonus.
Bybit'teki kayıt bonusumuz şu anda dört bin dört yüz elli dolar.
Join us in the Telegram, and you can take the Crypto Master Course to learn everything that I'm showing you here.
Telegram grubuna katılmayı unutmayın ve teknik analizi daha iyi öğrenmek için Crypto Master kursu alabilirsiniz.
Um, Bybit is one of the best exchange, third biggest, very safe, never been hacked. It's a really good exchange. And I wanna say big congratulations to Kenneth.
Bybit dünyanın en büyük üçüncü borsası ve çok güvenli, şu ana kadar hiç hacklenmedi.
Congratulations, Kenneth. Beautiful morning, James. Great to see you. Hope you're having a great day.
Kenneth'i tebrik ediyorum. Bu ay iki yüz doları kazanan bir diğer kişi Kenneth.
My team picked you for two hundred U S D. Congratulations, Kenneth. Thank you for commenting.
Günaydın James, iyi günler diliyorum demiş.
Um, this student this morning, he's like some kind of wizard in hundred cars, less than fifteen minutes into trade at forty percent in profit.
Teşekkür ediyorum James ve tebrikler. Telegram grubundaki karlar şu anda devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin longundan yüzde on dörtlük bir kar söz konusu.
Um, this is in the Telegram group. This student made hundred seventeen percent shorting Ethereum.
Ethereum shortundan yüzde yüz on yedi bir kar.
This student up sixty-eight percent long in Bitcoin.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin longundan yine müthiş bir kar.
This is from the Telegram group. Friend of mine introduced the channel.
Arkadaşım bu kanalı bana tanıttı ve kanala aşık oldum demiş.
Since then, I've fallen in love with this channel.
Çok teşekkür ediyorum.
Uh, thank you.
Evet, başka gördüğünüz gibi B N B longundan yüzde yüz kar.
This student up a hundred percent on Bitcoin long, B N B long, so a lot of gains. And in the next video, I'll make a video on B N B and, um, and some altcoins as well.
Telegram'da herkes inanılmaz derecede kar ediyor ve bir sonraki videoda B N B ve bazı altcoin'lerden bahsedeceğim.
Let me know in the comment section if you want me to analyze any altcoins.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın.
Hit the subscribe button. seventy-six thousand people, smash up the thumbs up button.
Herkese iyi günler diliyorum.
Hope you have a beautiful day, and I'll see you again tomorrow.
Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.